Bebeğim ben, henüz dünyaya geldim. Annem karşıladı beni. Seni anlattı, seni dinletti. Biraz büyütüp seni öğretti. Çocuğum ben henüz bir fidan. Ne yana yön verirsen gidiyorum. Yetiştikçe güzel koku verip gelecek vaat ediyorum. Gencim ben kanı deli. Bentler, dertler vız gelir bana. Bilirim, öğrenirim, öğrenir, öğretirim. Bildiğim doğruyu adam gibi yaşarım. Olgun oldum. Artık meyve zamanı. Öğrendiklerimi anlatmak zamanı. Yanlışlarımı doğrultmak zamanı. Zaman benim zamanım. Yaşlanıyorum. Yılların yükü üzerimde. Tecrübesi, bilgisi, herkesin ilgisi üzerimde. Son demler, kıymetli günler üzerimde. Elden ayaktan düşme günleri üzerinde. İhtiyarladım. Artık yaklaştım Rabbime. Beni her demde çağıran Melike. Daha çok kapanıyorum secdelere. Dualarda buluyorum kurtuluşu. Rabbim, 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 beni hatalarımla, eksiklerimle, yaptıklarımla, yapmadıklarımla, günahlarımla, sevaplarımla, affına sığınarak, bu Ramazan günü affına sığınarak, bu güzel gün affına sığınarak, kabul et, kabul et, kabul et ya Rab.